Birine mi baktınız?
Ben Tilkin... Kıvanç Gündoğdu'nun kardeşiyim de. Onu daha ne kadar burada tutacaksınız?
Bilmiyorum. Orhan amirim sabıka kaydı istedi. Birkaç saate kadar abinizin durumu belli olur.
Bakın, o saati Kıvanç çalmadı. Ve ispatlanmadan da onu burada tutamazsınız.
Tamam, sakin olun. Bir sabıka kaydına bakalım. Bir şey çıkmazsa salıverilir zaten. Merak etmeyin.
Pardon, lavabo ne tarafta acaba?
Soldaki koridorun sonunda.
Teşekkürler.
50 defa dedik şuraya bir adam alın diye. Nasıl her işi yapan birileri var ya. Ceren nerede?
Doğum iznine çıktı, 6 ay yok.
Hala eleman almasınlar. Nasılsa burada her işi yapan birileri var. Hayda.
Aylin ne oluyor? Tilki burada mı hala?
Kimliğini aldılar, şimdi sabıka kaydına bakacaklardı.
Allah kahretsin. Şimdi her şeyi anlayacaklar. Ne yapacağız?
Yok, merak etmeyin. Bilgisayara bakamazlar.
Nasıl?
Elektrikler kesildi.
Çok şükür. Aferin Aylin'cim. Aferin canım.
Kahretsin. Jeneratör varmış.
Siz içeri girin, ben halledeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Aylin sen hiç iyi görünmüyorsun. Bunu yapabilecek misin? Bak kendini fazla zorlarsan ne olacağını bilmiyoruz güzelim.
İyiyim ben, gerçekten iyiyim. Merak etmeyin. Siz içeri girin, halledeceğim.
Ya hadi bakmadınız mı hala?
Tam bakıyordum, elektrikler kesildi amirim.
Tamam, jeneratör girdi devreye. Hadi aç bak şuna ya.
Tamam, 2 dakikaya bakıyorum.
Orhan Bey ne oluyor burada?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş mu geldik? Oğlumu neye dayanarak hangi hakla buraya getirdiğinizi sorabilir miyim?
Sevgi, biraz sakin ol.
Sakin falan olamam Mehmet. Oğlumu derhal serbest bırakacaksınız. Yoksa hepinizi şikayet ederim. Kıvancı tutuklamak için elinizde tek bir delil bile yok.
Sevgi Hanım, ben de burada görevimi yapıyorum. Lütfen biraz anlayış gösterin.
Anlayış mı göstereyim? Siz gencecik bir çocuğu arkadaşlarının gözü önünde hırsızlıkla itham ederken anlayış gösterdiniz mi Orhan Bey, ha? Suçsuz olduğu ortaya çıkınca ne yapacaksınız peki? Ha? Kıvancı, okulda bütün arkadaşlarının gözü önünde apar topar buraya getirdiğiniz gibi tekrar geri götüreceksiniz ve hepsinin gözü önünde özür dileyeceksiniz, tamam mı?
Sevgi Hanım, lütfen bağırmayın. GBT'sine bakıp yollayacağız. Büyütecek bir şey yok. Lütfen sakin olun. Buyurun oturun. Dinlenin. Lütfen. Bu ses de ne öyle ya?
Jeneratör patladı galiba.
Allah Allah. Hadi kalkın gidip bakalım şuna.
Aylin, biz de bir bakalım, hadi gel.
Baba, bir dakika konuşabilir miyiz?
Kızım dur, işim var şimdi.
Ama gerçekten çok önemli, ne olur. Yalvarırım sana, anlatacaklarım var.
Aylin canım iyi misin?
Aylin, iyi misin kızım? Çabuk, ambulans çağırın, çabuk.
Tamam, ben arıyorum.
Aylin beni duyabiliyor musun? Kendine gel.
Mehmet elleri. Yardım edin ne olur, bir şey yapın çabuk.
Ambulans çağırın çabuk. Tamam tamam, biz götürelim. Hadi.
Hadi. Hadi.
Soru 3. Bora, sen söyle. Doktorlar ve hemşireler hangi alanda çalışırlar?
Bilmiyorum öğretmenim.
Zeynep sen söyle bakalım. Zeynep'ciğim, iyi misin? Aa, tamam. Ağlamana gerek yok sorunun cevabını bilemediğin için.
Sorunun cevabını biliyorum ki. Sağlık.
O zaman neden ağlıyorsun bir tanem?
Yeni bir şey mi duydun?
Çabuk. Çabuk.
Keşke ambulansı bekleseydiniz.
Yok yok, biz bekleyemeyiz, geç kalırız.
Acele et. Hadi Mehmet acele et.
Geldim.
Al. Al hadi. Canım. Canım. Aylin canım. Mehmet hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.